Kimmiş bilen var mı?
Atatürk kim? Parmak kaldırıp söylesin. Kimmiş Atatürk?
Koca bir adam.
Koca bir adam. Başka, koca bir adam. Başka.
Babam.
Daha da büyük dev dediler.
Babam, babam, babam.
O benim babam.
Ay, o benim babam.
Peki Atatürk bize ne yaptı arkadaşlar?
Şşt, durun ya, Atatürk'ü soruyor sadece, durun.
O benim babam.
Baya bir dakika. Atatürk kim arkadaşlar? Başka bilen var mı?
Babam.
Vay! Atatürk, evet söyledi. Ne yapmış?
Arkadaşlar başka söyleyen var mı Atatürk kim? Arkadaşlar soğuk bir şeydir. Tadı böyle şekerli gibidir.
Buz. Buz.
Buz mudur? Tatlı mıdır? Şekerli midir buz?
Buz hani soğuktur buz.
Buz soğuktur. Güzel, doğru diyorsun. Bu biraz böyle tatlı, yumuşak buz.
Beyaz.
Fazla açıklama vermeyin. Evet, güzel. Güzel. Dediler ki beyazdır. Rengi beyaz. Beyaz olmayabilir ama. Evet. Nedir acaba? Ne? Ne? Güzel. Yoğurt da şekerli. Başka? Ne? Kopya mı çektiler? Kendileri mi bildiler? Evet. Kayıt deyince ohohoho diye gülmeye başlayacaksın.
Güleyim mi? Güleyim mi? Ah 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 ah.